Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, fazla maç paylaşamıyorum. Kusura bakmayın çünkü Türkiye'deyim ondan. Bazı siteler açılmıyor burada. Yani analiz fazla yapamıyorum. Ondan verdiğim maçlarda bazen kötü oluyor. Arkadaşlar, bugün gördüğüm maçlar bunlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Paris, Fransa 2, Paris maçı arkadaşlar 1-0 çifte şans, duble şans diyoruz arkadaşlar. Evinde oynuyor. İlk zamanlar çok formundaydı bu takım. Biraz düşmeye düştü işte. O yüzden bu maçta yenileceğini düşünmüyorum. Evinde en fazla berabere kalacağını düşünüyorum. Bu maça 1-0 çifte şans yaptım arkadaşlar. Mönchengladbach, Bayern Münih biliyorsunuz arkadaşlar. Mönchengladbach formunda bu sene ve gol atar, atakları falan çok iyi. Bayern Münih zaten deplasmanda biliyorsunuz her türlü gol atıyor. Kadrosu çok iyi. Bu maça gol var oynadım. Orandan da belli 1.30. Olma ihtimali %90. Her zaman ne olur ne olmaz ama ben gol var olacağını düşünüyorum. Wolverhampton Crystal Palace maçı arkadaşlar. Bu maça da 1-0 çifte şans, duble şans yaptım arkadaşlar. Evinde oynuyor ve 1-0 çifte şans arkadaşlar. Her zaman güvenmiyorum ama işte 1-0 çifte şans oynadım. Celta Vigo Villarreal arkadaşlar. Son maçları genelde gollü oldu. Ve ben bu maça 1.5 üstü oynadım. Celta Vigo formunda arkadaşlar. Gol bulacağını düşünüyorum. Villarreal de üst sıralarda. Bu da gol bulursa 1.5 üstü olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Benfica Tottenham maçını arkadaşlar. Bugün 4.5 üstü altı açılmış. Yani oran da güzel. Bu maçta yani genel son 10 maçlarına baktım ben. Çok gol olmamış ama neden 4.5 üstü altı açılmış onu anlamış değilim. Demek ki bu maç 1.5 üstünü geçebilir arkadaşlar. 2.5 üstü olabilme ihtimali var. Ama ben 4.5 altı oynadım arkadaşlar. Bu maçta 4.5 altı olur dedik. Dunkerque Troyes var arkadaşlar. Aralarında tek maç olmuş. O da maçta da 6-7 gol olmuş. Bu maçta da ben 1.5 üstü oynadım. Dunkerque evinde atarsa doğru biliyorsunuz birinci sırada her türlü atacağını düşünüyorum. Maç en fazla hani 1-1 biter diye düşünüyorum. Bu maçta da 1.5 üstü oynadım. Arkadaşlar, maçlarım bunlar. Bugün fazla maç yok. Yarın çok maç var. Valla içinden seçin oynayın isterseniz. İsterseniz hepsini oynayın. Analizini yapın ya da hiç oynamayın. Siz bilirsiniz. Son karar sizin arkadaşlar. Maç paylaşmaya elimden geleni devam edeceğim arkadaşlar. Analizlerini yapıp yolluyorum. Ve kendim de oynuyorum arkadaşlar. Dün ben bir kupon yaptım burada Türkiye'de. Yani tek maçtan yattım. Yatan maçım da PAOK maçı. 3.5 altı oynadım. O maç genelde hep alt biter. Biz oynadık, 5 gol oldu. <laughs> Öbür diğer maçların hepsi geldi arkadaşlar. Maalesef işte PAOK'tan yattım ben de. Onu paylaşmamıştım. Dün daha zaten paylaşmadım kupon. Arkadaşlar, herkese bol şans. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.